Evet, Karasu Müftümüz Mustafa Aydın hocamız yanımızda. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Hocam yaklaşık on hafta sonra e, ilk cuma namazımızı kılıyoruz. E, neler söyleyeceksiniz, neler hissediyorsunuz bu konuda?
Bugün özellikle İstanbul'un Fethi'nin beş yüz altmış yedinci yıl dönümü dolayısıyla aynı zamanda camilerimizin de on hafta sonra ibadete açılması bizde ayrı bir sevinç e, meydana getirmiştir. Bu vesileyle tüm hazırlıklarımızı yaptık. İlçemizdeki altmış yedi e, noktada bugün itibariyle cuma namazlarımıza e, başladık. Cemaatimizi de fiziki mesafe kuralına uymaları noktasında gerekli uyarılarımızı da yaptık. Bu konuda e, cami heyetlerimizi de oluşturduk. Her camimizde beşer kişilik cami heyetlerimizle beraber inşallah hiçbir sıkıntı yaşamadan en güzel şekilde bugün e, üzerine güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür hadis-i şerifinin mucibince de bu güzel günümüzü cemaatimizle beraber büyük bir coşkuyla inşallah kutlamış olacağız. Eda edeceğim namazlarımızı da en güzel şekilde eda etmiş olacağız inşallah.
Peki hocam size son bir sorumuz olacak. E, bundan sonraki süreçlerde muhtemelen aynı bu şekilde koronavirüs tedbirleri kapsamında sosyal mesafe kuralına uyarak e, gelecekler var. Buradan müminlere neler söylemek istiyorsunuz veya ne gibi neler yapması lazım buraya gelirken?
Öncelikle e, cemaatimizin seccadeleriyle beraber maskelerini takmış bir vaziyette ve e, bizlere verilen talimatlar doğrultusunda hareket edersek, çünkü sıkıntıyı hep beraber yaşıyoruz. Bu sıkıntıdan bir an önce beraberce ülke olarak kurtulabilmemiz için de e, talimatlara en güzel şekilde uymak zorundayız. Bu konuda da kardeşlerimizin şimdiye kadar talimatlara uyduğunu da görüyoruz. İnşallah e, en güzel şekilde bu süreci de atlatacağımıza inanıyoruz.
Peki hocam çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Allah kabul etsin bu arada.
Allah razı olsun. Sağ olun.